Yaklaşan yerel seçimlerle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. İnşallah bir nefes alırız. Yani yeter, bıktık artık. Pahalılıktan, mültecilerden. İlla ki mültecilerden.
Peki nasıl çözülür sizce bu sorun?
Vallahi bir devlet politikası anca getirdikleri gibi kendileri çözecek yani.
Peki belediye seçimlerinde aklınızda bir aday var mı?
E Vahap var işte. Kim konacağı belli değil ki. Hani daha açıklamadılar. Ama herhalde gene eski adayla devam eder.
Peki Mersin özelinde beklentileriniz nedir ya da eksiklikleri nedir Mersin'in?
Mersin'in eksikliği, insanlarımız çok pis. Her yedikleri bak, o belediye görevlileri akşama kadar süpürüyor, yazık. Yazık yani. Ama bir tane saygı duymuyor, çöpe atmıyor, yere atıyor. Hiç o eski Mersin'in kültürü yok maalesef. Göçlerden.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok naifsiniz.
Ay.
Teşekkür ederim.
Bir vaat edelim.
Adına gelecek aynı değiştirmeyecek, daha da insanları.
İstenilen zaten kendi dışarıdan Dedikleri gibi boş. Kullanan esnaflar.